Herkese merhaba. Bugün size gencecik bir evlattan söz etmek istiyorum. Adı Çağlar Baltacı. Ben Çağlar'ın hikayesini önce bu YouTube kanalını kurduğum ilk yıllarda bana büyük destek olan Fatih Baltacı'dan duydum. Fatih bu kanalın kapaklarını hazırlayan, montajlarını yapan, görsel yönetmenimiz olarak çalışan benim, e, sevgili dostumdu. E, ve, e, Çağlar'ın varlığından haberdardım Fatih sayesinde. Derken dün, eh, önceki akşam Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ bir tweet paylaştı. Kamu kurumlarında kaynağını bu hükümden alan bazı kadrolar tahsis edilmiştir. Şehit yakınlarına, gazilere ve engelli vatandaşlarımıza toplumsal adaletin gereği olarak tanınan bu kadrolar anayasal bir haktır. Bu hak gereği istihdam edilen engelli vatandaşlarımızdan biri olan Kars Defterdarlığı'na atanan Çağlar Baltacı, epilepsi hastası bir gençti. Ailesi Ankara'da yaşıyordu ve onların desteği olmadan tek başına yaşamını sürdürmesi hayati bir risk taşıyordu. Niye? Çünkü atak geçiriyor biliyorsunuz epilepsi hastaları. Birazdan konuşacağız zaten. Bu sebeple devlet memurları yer değiştirme yönetmeliği ek üç madde uyarınca kanuni hakkı olan aile yanına tayinini talep etti. Yani bu genç arkadaşımız aslında Ankaralı bir arkadaşımız. Kendisine anayasada tanınan hak gereği tabii ki liyakat esaslarını da geçerek, e, Kars Defterdarlığı'nda bir göreve atanıyor. Sonra diyor ki ben epilepsi hastasıyım, dolayısıyla ailem Ankara'da yaşıyor. Onların yanına tayin olmak isterim. Durumunu anlattığı amirleri her defasında Çağlar'ın bu haklı talebini reddettiler ve madem gidecektin neden geldin demek suretiyle daha da üzerine gittiler. Oysa Çağlar'ın tek istediği ailesinin bulunduğu Ankara'da görev yapabilmekti. Bu da kanuni hakkıydı. Hayati tehlikesini bildiren sağlık raporuna rağmen, birazdan ekrana getireceğiz o belgeleri, tayin işlemini yapmadılar. Tam bir buçuk yıl bunun mücadelesini verdi. En sonunda annesi gelip bizzat ricacı oldu amirlerinden. Amirleri acılı ve tedirgin anneye hiç çekinmeden senin oğlunun hiçbir şeyi yok, yolda bizden hızlı yürüyor diyerek geri çevirdiler. Tedirgin anne bu sefer de CİMER'e başvurdu. Sonunda tayin işlemlerini başlattılar ancak bu kez de resmi yazışmalar bir türlü bitmek bilmiyordu. Ya cevap verilmiyor ya da geç veriliyordu ve Çağlar altı Kasım iki bin yirmi üç günü tek başına yaşadığı Kars'taki evinde girdiği epilepsi krizi sonucu hayatını kaybetti. Çağlar'la ilgili resmi yazışmaların belgelerini de Ümit Hoca, e, Twitter'ın kalan bölümünde paylaşıyor. Şimdi kendinizi göz göre göre evladını yitiren anne babanın yerine koyunuz. Ne büyük acı. Allah sabır versin. Çağlar'ın annesinden ve kardeşinden bu acı olayı dinledikten sonra derhal Kars Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunarak Çağlar'ın ölümüne sebep olan kamu görevlilerinin cezalandırılmasını talep ettik. Zafer Partisi olarak yapmışlar bunu.
Devlete hizmet etmek isteyen evlatlarının cenazesini taşımak zorunda kalan bu acılı ailenin yanındayız. Sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Sadece ailesi için değil, başka Çağlarlar ölmesin diye, suç işleyenler cezasını çeksin diye yapacağız. Ümit Hoca Zafer Partisi'ni e, tagleyerek ve altında da resmi evrakları paylaşarak iki üç gün önce bu tweet'i yazdı. Çağlar'ın fotoğrafını getirmek istiyorum ekrana. Gencecik e, bir delikanlı, yakışıklı. Evet, Çağlar'ı görüyorsunuz ekranda. E, hakikaten de burada oldukça sağlıklı gözüküyor. Hani şey diyor, de, demiş ya amirleri, yani çok sağlıklı, e, son derece hani hepimize hızlı yürüyen bir gençti diye. Arkadaşlar ben de bir epilepsi hastasıyım. Hastasıydım. E, yirmi dokuz yaşına kadar ataklar geçirmiş bir epilepsi hastasıydım ben de. E, çok küçük yaşlarda başlamıştı hastalığım ve Türkiye'nin en önemli nöroşirurji profesörlerinden biri olan Yavuz Renda'dan uzun süre tedavi aldım. E, çok çeşitli türleri var. E, ben bugün ellili yaşlarımdayım ve tek bir atak bile geçirmiyorum. Artık ilaç da kullanmıyorum ve hayatımın her alanında e, hayatımı sürdürmeye devam ediyorum. Ama e, bu görüntüler sizi aldatmasın. Yani bu nörolojik bir hastalık. E, gerçekten de e, bazı e, türleri e, hayatın içinden, e, yani sosyal hayatınızdan sizi koparabilecek kadar e, ağır olabiliyor. E, şimdi en iyisi biz bu işi zaten annesine soralım. E, annesi bugün yayınımızda bize hikayeyi anlatacak. Selda Hanım, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Böyle anlarda ne denir ben gerçekten bilmiyorum. Allah sabırlar versin. Biricik evladınızı kaybettiniz.
Amin.
Bana biraz hikayeyi anlatabilir misiniz? Böyle zamanlarda böyle soruları sormak çok güç biliyorum ama hani e, meseleyi bütün boyutlarıyla anlayalım istiyorum. Ortada eğer e, hakikaten yargı sürecinde e, sorumluların bulunmasına dair bir boşluk varsa biz kamusal görevimizi yerine getirelim. Yoksa ben böyle bir acılı gününüzde asla sizi e, rahatsız etmek istemezdim. E, keşke yanınızda olabilseydim, sizi kucaklayabilseydim. Bir kez daha başınız sağ olsun. Bir annenin başına gelebilecek daha büyük bir acı yok. Benim de bir tane evladım var, bir tane oğlum var. İçinde hissediyorum.
Allah Allah.
Ee, siz ev hanımı mısınız? Kaç evladınız vardı efendim? Biraz anlatır mısınız bize?
Benim üç tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, Çağlar zaten engelli kontenjanından atandı. Normalde Çağlar'ın kendi mesleği değil memurluk.
Nedir Çağlar'ın kendisi?
Engelli, e, normalde Çağlar med- medikal bölümü mezunu. Ee, sınavlara girdi, atandı ama hiç istemedim Kars'a gitmesi.
Peki, hayatında ilk defa mı devlet memuriyetinde, kamuda çalışacak?
Evet, evet, evet.
İş <unintelligible>
Ee, ilk defa, evet. Ee, tabii e, ben gitmedim, gitmesini istemedim ama şöyle bir şey de vardı. Çünkü devletin Çağlar epilepsi hastası olduğu için devletin ona verdiği bir hak vardı. Çağlar orada en fazla altı ay kalabilir.
Yani bunu düşünerek tamam dedim, yani gidebilirsin o zaman. Gitti ama ben on gün sonra peşinden gittim. Ya ben Çağlar'ı orada hiç yalnız bırakmadım. U- uçak biletlerimizle falan da zaten e, belli.
Eee
İki aya bir gidiyordum, yemeğini yapıyordum. Yani e, ama Çağlar'ın e, gündüz ataklarıyla birkaç kere karşılaştım. Yani Çağlar'ın atakları gece nöbeti. Yani uyku halindeyken oluyor ve çok büyük bir hayati risk taşıyor. Artık ikinci kez e, biz dilekçe yazdıktan sonra o da red olunca ben e, Defterdar Bey'in yanına çıktım. Bilgehan Bey'in yanına. Dedim ki bakın Bilgehan Bey, benim çocuğum burada eğer büyük bir atak geçirirse bu çocuk ölebilir. Çünkü Çağlar'ın nöbeti kırk dakika sürüyor. Buna herkes şahit. Allah korusun şu an öyle büyük bir nöbeti yok ama olabilir. Bak Çağlar'ın göründüğü gibi ya da işte sizin böyle gördüğünüz gibi yolda sizden hızlı yürüyor ama Çağlar'ın böyle problemleri var dedi. Hüngür hüngür ağladım karşısında. Ne dediysem, ne dediysem zaten öyle bir yani oturma şekli o kadar böyle kendimi o kadar kötü hissettim ki orada.
Ne dedi?
Sanki bir duvara konuşuyorum. Ruhsuz bir insana konuşuyorum orada. Hiç
İnanmadı mı size yani inanmadı mı? Nedir yani? Ne <unintelligible>
inanmadım. Bence, bence benim tabii ki ben yine herkesin günahını alamam. Ee, çünkü hepimizin bağrına su dökülecek. İnanıp inanmadığını da bilmiyorum ama yani bana bakışı işte Çağlar benden daha hızlı yürüyor yolda. Çocuğu bir sal bana böyle diyor. Dedim ki beyefendi siz beni algılamıyorsunuz sanırım, ben tekrar söyleyeyim. Çağlar'ın dedim bak çok büyük riski var. Çağlar kırk dakika kendine gelemiyor ve bu çocuk kuş gibi çırpınıyor. Yanında biri müdahale etmezse Çağlar ölür.
Bu kadar uzun, eee, nöbeti hiç ben de bilmiyordum gerçekten de.
Tamam.
Eee
kırk dakika sürüyor. kırk dakika hanımefendi. Yemin ederim tam kırk dakika sürüyor. Biz buradan Çağlar'ı alıyoruz. Gazi Hastanesi'ne götürene kadar Çağlar kendine gelmiyor. En, en erken, en böyle şey geçirdi. Uyku halinde olduğu için uyuyor ve kendine gelemiyor zaten. Ya ayıktığında da beni niye getirdiniz diyor. Çocuğun bilinci kapanıyor. Ve ben bunları tek tek anlattım Bilgehan Bey'e. Ama hiçbir şekilde beni dikkate almadı.
Peki siz
Zaten o alaycı tavrı zaten e, o bakışlarından ben onu anladım. Dedim ki siz baba değil misiniz? Sizin çocuğunuz var mı diye sordum. İki tane dedi. Lütfen dedim beni bir de amir olarak değil de baba olarak bir yargılayın. Hani bu sizin de çocuğunuz olabilir. Ben dedim çok zor durumdayım. Gerekirse Müge Anlı'ya çıkacağım dedim orada. Beni tehdit etme dedi. Tehdit etmiyorum, yapacaklarımı söylüyorum dedi. Eğer biraz daha ilgilenmezseniz dedim artık ben e, bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum, çok kaygılanıyorum çünkü dedim. Bak ben iki aya bir buraya geliyorum. Benim orada evim var, iki tane çocuğum var. Sizi dedi biz buraya taşıyalım o zaman dedi. Bak burası daha güzel bir şehir dedi.
Yani resmen dalga geçmiş sizinle bu adam anlaşılan.
Evet, yemin ederim gerçekten yukarıda Allah, o da bunu duyacaksa, o da bunu dinleyecekse yukarıda Allah bana aynen bu şekilde biz sizi buraya taşıyalım dedi.
Benim çocuklarım var, ben nasıl bırakıp geleceğim? Benim orada işim var, evim var. Böyle bir şey mümkün değil dedim. Yani bizim taşınma şeyimiz yok. Bırakamayız dedim, yani ortamımızı bırakamayız. Çünkü hepimizin bir işi var orada dedim. Ne iş yapıyorsunuz diye sordu. Dedim benim güzellik uzmanıyım ben. E, yerimiz var. Burada dedi daha çok ihtiyaç var güzellik uzmanlarına dedi. Baktım zaten onun o tavırlarından ben bayağı bir kötü oldum. Dedim ki yukarıda Allah var. Tamam siz defterdarsınız, devlet büyük, siz büyüksünüz. Ama sizden büyük de Allah var, bunu unutmayın dedim. Çıktım oradan. Çağlar'a istifa etmesi için çok çaba gösterdim. Dedim ki annem istifa et gidelim.
Bu görüşme ne kadar, eee, süre önce olmuştu bu anlattığınız tuhaf görüşme bu defterdar beyle?
Hmm, yaklaşık bir altı yedi ay olmuştur. Çünkü onun üstüne Çağlar bir dilekçe daha yazdı. Bir dilekçe daha yazdı. Ondan sonraki dilekçe defterdar kabul etti. Bu sefer de şey kabul etmedi. Vali kabul etmedi. Çünkü valiye hiçbir şekilde Çağlar'ın ne epilepsi hastası olduğunu söylemiş. Çünkü kendi üstünden atması gerekiyordu onu. Ben sıkıştırdım. E, sürekli de arıyorum. Ki dedim gerekli, gerekli.
Peki bu evladın kayıtlarında kayıtlarında, belgelerinde zaten raporu yok mu? Zaten engelli kontenjanından gelmiş oraya hiç kimse merak etmemiş mi bu çocuğun ne, engeli ne, sıkıntısı ne diye kimse bakmamış mı dosyasına Çağlar'ın?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle, defterdar oraya ne sunarsa karşı taraf işte Vali Bey de onu nasıl görüyorsa öyle onay verir. Vali Bey no,
Yani kimse çok dikkate almamış yani çok özensiz da
almadı. Kesinlikle hiç kimse dikkate almamış. E, Vali Bey'e de zaten bu şekilde yansımamış. E, normal bir e, memur ataması gibi istenmiş. E, baktığında o da tabii o da kendince haklı. Ben prensip olarak üç sene burada memurluk yapacak gönderemem demiş. İkinci şeye gittiğinde, yani tekrar ikinci yazı yazdığımızda Vali Bey kabul etmedi. Sonra ben CİMER'e yazı yazdım. O kadar çaresiz kaldım ki yani ne yapacağımı bilmiyorum ki CİMER'i de atarım isterseniz size.
Dönmeyeyim diyor, biraz daha kalayım anne diyor. O da o çocuk da kendine bir hayat kurmaya çalışıyor o sırada herhâlde.
Hayır, Çağlar hiç öyle değil. Çağlar tam tersi de her seferinde kandırıldı. Dediler ki tamam Çağlar biraz, Çağlar çok yufka yürekli bir çocuk. Bir de işine çok sadık bir çocuk. Ben Çağlar'a diyordum ki anneciğim ben sana heyet raporu alayım. İki aya bir. Bu süreci böyle atlatalım, asla bunu kabul etmiyordu. Çünkü ben heyet raporu da alabilirdim ona. Ama istemiyordu. Hayır anneciğim ben e, böyle haksız bir para kazanmak istemiyorum. Bunu oradaki kurumdaki herkes de biliyor. Çağlar'ın nasıl bir karakterde olduğunu herkes biliyor yani. CİMER'e yazı yazdıktan sonra Çağlar tekrar bir yazı yazdı. Sonra e, yeni gelen vali kabul etti. Ama tabii bu esnada da bu bir buçuk senenin sonrası iki tane engelli kontenjanından memur atandı oraya. Biri orada bir hafta kaldı, diğeri iki ay kaldı. Onlar atandı, Çağlar yine yerinde. Peki izin vermeyen vali o iki kişiye nasıl izin verdi?
Mesela.
Ben bunu Defterdar Bey'i arayıp sordum zaten Bilgehan Bey. Yani Çağlar'ın vefatından birkaç gün sonra.
Ne
Tamam.
Konuştunuz O vefattan sonra konuş sizinle dalga geçer gibi konuşan defterdarla.
Niye? Konuştum. Evet, aradım. Birebir kendim görüştüm. Şimdi mutlu musunuz dedim.
Hiç değilse bir başsağlığı için aramadı mı mesela o sizi?
Hayır, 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 hayır. Kimse beni başsağlığı için aramadı.
Vali de aramadı.
Vali de aramadı. Kimse aramadı. Sadece dün müdür aradı. Ee, personel müdürü, yeni atanmış bir personel müdürü ki e, sağ olsun. Çağlar'ın ölüm şeyi için aramış. Parası için. Dedim ki ben ölüm parası falan istemiyorum. Yani Çağlar olmadıktan sonra ne yapacağım ben? İşte bu sizin yasal hakkınız falan dedi. Dedim sağ olun, zahmet ettiniz dedim ya. Allah razı olsun arayabildiniz. İşte süreci biraz atlatmanızı beklettim dedi. Ama ne defterdarı ben kendim aradım.
Ne dedi?
Kendim aradım. Yani yukarıda Allah var şimdi. Yalan söyleyecek de değilim. Beddua da ettim. Ben senin karşına geldim dedim. Çocuklar gibi ağladım dedim. Sen beni duymadın dedim. Katilsin, çocuğumu öldürdün sen benim dedim. Ben sana öyle mi gönderdim oraya dedim. Bana tabutla gönderdin çocuğu. Ve ben çocuğuma bakmaya kıyamıyorum ya. Ben onun yüzüne bakmaya kıyamıyorum. O kadar güzel bir çocuktu.
Ne dedi size o adam?
Haklısınız dedim. Allah var şimdi. Haklısınız. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama ben e, verdim. Vali Bey vermedi. Dedim Vali Bey vermedi değil. Siz valiye doğru aksettirmediniz. Siz valiye doğru e, bir yazı göndermediniz. Bu tamamıyla sizinle alakalı bir durum dedim. Gerçekten tamamıyla e, Bilgehan Bey'le alakalı bir durum. Çünkü Bilgehan Bey istediği şekilde e, Çağlar'ı orada kullandı. Yenileri gelsin, seni tekrar göndereceğim. Biraz idare et. Yenileri geldi ki artık nereden e, şeyler bilmiyorum. Bir tanesi bir hafta, ismi neydi çocuğun? Yusuf Bey bir hafta kalmış sadece orada. Bir hafta sonra atanmış ve atandığını kimseye söyleme diye bir de tembihlemişler çocuğa. Çünkü Çağlar atama bekliyor.
Ne olmuş o gece Selda Hanım?
Saat beşi yirmi geçe e, ben işten çıktım. Keşke biraz daha uzun konuşabilseydim o gün onun. İşten çıktım, beni aradı görüntülü. Annem dedi namazımı kıldım. Ben biraz uyuyacağım. Tamam kuzum dedim. Akşam görüşürüz o zaman. Saat işte sekiz, sekiz buçuk gibi ben iki kere aradım. Açmadım. Sonra tekrar on gibi bir daha aradım.
Yine açmadı ki normalde Çağlar o kadar saat uyumaz, yani beş buçuk altı gibi uyumuş. Açmadı, on birde de açmadı. Bu sefer ben endişelendim. Aşağı lobiyi aradım. Dedim ki Çağlar'a bir bakabilir misiniz ya da odasındaki telefonu bir arayabilir misiniz? Ben beş buçuktan beri Çağlar'la görüşemiyorum ve endişeleniyorum dedim. Abla dışarıdadır dediler. Dedim ki dışarı ben çocuğumu tanıyorum. Çocuğum dışarı çıksa bana haber verir. Çağlar evde ve dedim şu an telefonları duymuyor, bir bakar mısınız? Onlar da e, kapıya vurdular. Telefonunu aradılar. Çağlar çoktan ölmüştü. E, oğlum bana dedi ki anne aldılar, hastaneye götürdüler. Biraz fazla kaldığı için yoğun bakıma aldılar abim, merak etme. Ben yattım uyudum. Oysa ki öldüğünü herkes biliyormuş benim dışımda. Ben ertesi gün. <chuckles>
Yasin, sen Çağlar'ın arkadaşısın. Eee, bütün bu süreçlerde de ailenin yanındaydın. Eee, şimdi ne olacak? Ne olacak? Yani herhalde bir Cumhuriyet Başsavcılığına bulun, ııı, suç duyurusunda bulundu Ümit Özdağ. Siz de herhalde, aile de anladığım kadarıyla bir suç duyurusunda bulundu. Yargı süreci ne aşamada, hiç bilgin var mı Yasin? Bize bilgi verebilir misin?
Biz e, dün itibariyle zaten bir gün önce avukat beyle beraber görüşüp e, dilekçemizi oluşturduk. E, daha sonrasında hemfikir olduk dilekçenin son haliyle. Çağlar geçen sene iki bin yirmi iki senesinin ilk yarısında Kars'a gittikten sonra e, ilk altı ay engelli personel sadece Çağlar'dı. Bu altı ayın ilk üç ayı madem gidecektin niye geldin muhabbetleriyle geçti ki Çağlar oraya gidip göreve ilk başladığında personel müdürü Halil isimli, soyadını bilmiyorum. E, o kişi daha Çağlar girmeden, yani daha işine bile başlamadan e, gitmek gibi bir hayalin veya planın varsa unut, biz buraya gelen kimseyi yollamıyoruz dedi.
Unut. Evet öyle demiş.
Tabii biz bunların hepsini Çağlar'la gün içerisinde konuşuyoruz. İkinci üç ayda, yani ilk altı aya baktığımızda ikinci üç ayda sürekli birileri gelsin gideceksin de geçti. Yoksa biz bu sürecin bir buçuk iki sene olduğunu bilseydik hem e, Selda anneyle beraber gerekirse belli e, periyotlarla Çağlar'ın yanında da kalırdık. Ama sürekli bu haftaya gidersin, öbür hafta gidersin, on gün sonra yeni personel gelecek. Sürekli böyle oldu. üç gün, beş gün. Yeni personeller geldiğinde Çağlar zaten iki kere resmi dilekçesini yapmış. Bu iki tane resmi dilekçesi bakanlık tarafından onaylanmasına rağmen ilk üç ay zaten yeni geldim, biraz çalış. İkinci üç ay yeni personel bekliyoruz, personel gelmeden yollayamam diye inisiyatif kullanıp e, Bilgehan Alım isimli e, yönetici bunları engelledi. İki tane yeni personel geldiğinde o personellerle beraber Çağlar onlarla birlikte üçüncü kez dilekçe verdi. Çağlar oraya ilk gidendi ve eğer tayin olacaksa e, ailesinin yanına, yanına dönmesi gereken ilk kişi de Çağlar'dı ki ona verilen sözler de bu yöndeydi.
O iki kişi e, tayini gerçekleşti. Selda annenin de dediği gibi. Ama Çağlar kaldı. Bu durum zaten ekstra olarak Çağlar'ın e, epilepsi hastalığı strese sebep oldu. Yeri geldi bizi akşamları aradı. Ben uyuyamıyorum. Bunlar bunları yolladı. Beni hala yollayamıyorlar dedi. Bu iştahsızlığa kadar birçok etken yarattı ki bunların en büyüğü de stresti. Bu streslerle beraber Çağlar'ın krizleri çok arttı. Daha sonrasında CİMER yazısı, daha sonrasında da onaylanan ama bu sefer de Ankara tarafında sürekli önümüzdeki hafta toplantı yapacağız, önümüzdeki hafta toplantı yapacağız diye bir erteleme işlemi. Daha sonrasında da maalesef sonuç böyle oldu.
Eee, Selda Hanım, siz ne bekliyorsunuz yargıdan?
Kesinlikle Bilgehan Bey'in yargılanmasını istiyorum.
Yani bu <unintelligible>
Çünkü e, cidden, cidden Bilgehan Bey bir katil yani. Bile bile benim çocuğumu öldürdü. Göz göre göre benim çocuğumu öldürdü. Yolda ondan hızlı yürüyor olabilir ama benim çocuğum hastaydı yani.
Bunu size söyledi, değil mi?
Evet. Benden daha hızlı yürüyor yolda dedi, sigara içmesine rağmen dedi. Ağladım, ağladım. Saatlerce karşısında ağladım. Ağlamayın ya, bir de böyle yapıyor. Saatlerce ağladım karşısında, lütfen dedim. Bana yardım edin dedim. Bakın oğlum ölebilir diye üç kere söyledim orada. Oğlumun atakları çok dedim, uzun sürüyor. Bak yardım edilmezse benim çocuğum ölebilir dedim. Ve benim çocuğumun ayağına çarşaf dolanmış da ölmüş ya. Ve çocuk yere düşmüş. Kim bilir ne kadar can çekişti benim yavrum orada, ne kadar çırpındı. Çünkü biliyorum nasıl çırpındığını biliyorum. Kuşlar gibi palazlıyor benim çocuğum. Tek başına orada biz müdahale etmesek burada da ölürdü zaten.
Selda Hanım, hiç herhangi bir şekilde yargı süreçlerine dair avukatınızdan bir bilgi ver, geldi mi? Yani şu anda dosya yargıda. Eee, bir ifade için herhangi biri çağrıldı mı?
Evet.
Bir ilk duruşma tarihi verildi mi? Nasıl ilerliyor?
Yok, yok, yok şu an Özlem Hanım. Çünkü yeni açtık. Ee, oradan sonuç bekliyoruz. Tabii e, Vali Bey izin verirse defterdarın soruşturulmasına inşallah verir. Öncelikle Vali Bey'in izin vermesi lazım bir altındakinin araştırılması için. Benim beklentim şu an Vali Bey'den e, bu işin üzerinde durması. Ya da giden valiyle görüşsün, giden valiyle diyaloğa girsin bir şekilde. Yani benim çocuğum göz göre göre öldü ve ben bunu katlanamıyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Çok büyük bir ihmal var çünkü çok büyük bir ihmal var.
Ya, inanılmaz şeyler anlatıyorsunuz.
Ya bu
Yani, eee, bu bunca uyarıya rağmen, bunca dilekçeye, bunca
evet. Ya bir de bakanlığın verdiği hakkı sen nasıl vermezsin? Bakanlık burada onaylamış çocuğun atamasını. Ya.
Kendisinin kendisine suç duyurusunda bulunduğunuzu, eee, o telefon konuşmasında söylediniz herhâlde, yani sizin yargılan
Bakanlık evet, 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 evet söyledim, söyledim.
Ne tepki verdi size?
Hiç, hiç, hiç tek kelime onca e, bedduama, onca hakaretime, onca e, bağırmama ki zaten kendimi kaybettim sesini duyduğumda.
Normal olarak tabii, yani, eee, yani keşke yaşanmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Yani
Öyle bir anda, eee, sağlıklı bir tepki beklemek çok yanlış olur acılı bir anneden yani.
haklısınız dedi sadece. Yani sadece haklısınız dedi.
O ka
Başka hiçbir şey demedi.
Peki. Eee, Selda Hanım tekrar, eee, başınız başımız sağ olsun. Sabırlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Böyle yani hayatınız değişti tabii, biliyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum ger
<laughs> Hayat durdu. Çağlarsız nasıl bir hayat geçecek onu da bilmiyorum ama vardır Rabbimin bir bildiği.
Yasin, çok teşekkür ediyorum kardeşim, anlattığın, geldiğin, bilgi verdiğin için. Biz bunu haberleştireceğiz. Eee, yayınlarımızda paylaşacağız. Ben bütün sosyal medyamda da koyacağım. Takipçisi olacağız meselenin. Eee, gerekirse lütfen bana, Efe'ye, eee, bu avukatın, eee, telefonlarını paylaşın. Biz irtibatta olalım. Eee, o dosyayla ilgili düzenli olarak avukat kardeşimiz de bize bilgi versin. Eee, çok üzgünüm tabii. Keşke Çağlar bugün hayatta olsaydı, bunların hiçbiri olmasaydı. Eee, ama en azından buradaki bu ihmalin, eee, sorumlusunu bulmamız ve gereğinin de yapılmasını sağlamamız lazım. Bu da bizim kamusal görevimiz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Başınız sağ olsun efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Özlem Hanım.
Başka Çağlarlar yaşamasın, başka çağ anneler bu acıyı asla çekmesin. Çünkü bu, bu süreçte bu insan buna devam edecek yani. Şu an amacım hem Çağlar hem de başka Çağlarlar.
Ve biz bunu internet ortamında paylaştığımızda gelen tepkilerden, yani halkın doğal tepkilerinden Özlem Hanım, aslında başka kişilerin de bu sorunları yaşadığını e, internette, çünkü insanlar yorum yapmış, altına yazmış. Ama e, onlar için şükürler olsun ki bu hikaye hiçbir zaman bir ölümle bitmemiş. Biz istiyoruz ki hem Çağlar'a bunu yapanlar e, bunun cezasını çeksin. E, defterdarın e, görev, ya o görevi yapmaması lazım bence. Yani başka insanlara yöneticilik yapamaması lazım. Cezalandırılması lazım. Çünkü burada bence kasten e, bir husumet, bir engelleme, ihmal var. Bu emsal bir dava olsun Özlem Hanım.
Kastım.
Yani insanlar artık bunu yapabiliyorsa bu konumlarda bu olay emsal olsun. Hiçbir e, Anadolu'nun hiçbir yerinde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin genç bir evladına kimse bunu yapamasın. Hiçbir annenin gözyaşı akmasın bunun için istiyoruz. Siz de bizim sesimizi duyurdunuz. E, çok teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için, eşlik ettiğiniz için çok sağ olun.
Ben
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.